İlaç temininde belirsizliğin, kaosun ve haksızlığın hüküm sürdüğü bir dönemde toplum sağlığı için yola çıktık. Sadece bir kooperatifin değil, aynı zamanda sektöre ve sağlığa adanmış bir ortaklığında adımlarını attık. Her zorlukta daha da kenetlendik, her başarıda daha da güçlendik. Birlikten doğan gücümüz bizi Türkiye'nin en büyük kuruluşlarından biri haline dönüştürdü. Ve bugün mesleğimizin değerlerine olan inancımızla dayanışma ruhumuz bizi Türkiye'nin ilk yüz firması arasına taşıdı. Mesleğimizin onurunu ve topluma olan sorumluluğumuzu her zaman ilk sırada tutarak sektöre öncülük etmenin gururunu yaşıyoruz. Bugün Türkiye'nin dört bir yanındaki eczacı ortaklarımıza sadece ilaç sağlamıyor, onların yanında duruyor, gelecek için onlara güven veriyoruz. Kooperatifimizin her adımında eşitlik, şeffaflık, yenilikçilik değerleriyle çalışıyoruz. Eczacılarımızın her birine aynı özveriyle destek oluyor, her yeni şubemizde, her yeni başarımızda bu dayanışmayı geleceğe taşıyoruz. Ortaklarımıza daha fazla değer katmaya, sektöre öncülük etmeye ve toplum sağlığına katkı sunmaya devam edeceğiz. Yeniliklere ve teknolojik gelişmelere açık, sürdürülebilir başarılar peşindeyiz. Yeni projelerle, güçlü işbirlikleriyle ve eczacılık mesleğine duyduğumuz saygıyla geleceğe emin adımlarla yürüyoruz. Eczacılık mesleğine ve toplum sağlığına adanan işte o dayanışma otuz beş yaşında. İstanbul Eczacılar Kooperatifi, birlikte geleceğe.